Ettik. Genelgelerimiz, genelgelerimiz ve uygulama e, rehberimiz e, ulaştı. Arkadaşlarımız e, değerlendiriyorlar. E, ne yazık ki e, üzülerek gördük ki Zonguldak e, ilimizde kırmızı iller arasına girdi ve Türkiye'de de genişçe bir nüfus, yüzde seksen civarında zannediyorum, e, bir nüfusumuz kırmızıya dönmüş oldu. Bu ne demek? Biraz daha özgürlüğümüzün kısıtlanması e, demek. Esnafımızın biraz daha e, bu kısıtlamadan dolayı belki gelir kaybına sebebiyet e, verilmesi e, demek. Ama moralimizi bozmayalım, ümidimizi e, yitirmeyelim. E, bizler e, buradaki sıkıntıların nasıl aşılacağını artık vatandaşımız öğrendi. İşte maske, mesafe ve hijyen anlamında kurallara dikkat ederek e, bu biz bunu başaracağız. Ereğli'de de başaracağız, Zonguldak'ta da başaracağız. Türkiye'de de biz bunu ülkemizde de e, baş, başaracağız. Ama biraz daha dikkat diyorum. Ereğli özelinde bakıldığında ben e, her zaman e, basındaki arkadaşlarımızı ve vatandaşlarımızı uyarmıştım ve şunu söyledim. elli rakamını geçirmeyelim Ereğli için e, dedim. Ne yazık ki dün itibariyle elli rakamını, ellili rakamları geçmiş olduk. Biz Ereğli'de ellili rakamları geçmiş e, olduk. Bunu ne için söylüyorum? Çünkü rakamları belli bir aşama geçildikten sonra kontrol altında tutmakta ciddi zorluk yaşıyoruz. Mesela bizim e, üç yüzlü rakamlarımız da geldi Ereğli'de. E, bugün üç yüz kişi çıktığı zaman komşusuna, evindeki kişiye üç yüz kişi bulaştırdığı zaman yarın altı yüz kişi olarak karşımıza e, geliyor. Bu demektir ki biz işimizi biraz daha zorlaştırıyoruz. Geçen yazı zor geçirdik, üzüldük, esnafımız üzüldü, tatilimizi yapamadık, e, sevdiklerimize yeteri kadar sarılamadık. İnşallah bu seferki yaptığımız e, çalışmalarla da bu yazı daha rahat geçireceğiz. Özellikle altmış yaşı, e, altmış yaş e, aşısına başlanıldı. E, dün itibariyle biz burada da başladık. Bugün itibariyle değerli arkadaşlar günlük bin üç yüz civarında aşı olan vatandaşımız var. Bu rakam iyi bir rakam. Herkes kontrol etsin, başvurularını yapsın. Kapasitemiz oldukça yüksektir. Bu yüksek e, kapasitede bir an önce aşılarımızı olalım. Aşı olan vatandaşlarımız yine yaşantılarına dikkat etsinler. Ama aşı olan vatandaşlarımız Covid geçirseler bile daha rahat geçiriyorlar. Ben kendi aşımı yaptım. on dört günde geçti. Bu hafta zannediyorum bir Antikor testine gideceğim ve bunun sonucunu da sizlerle e, paylaşacağım. Ama hasreten çevrenizdeki bütün altmış yaş, e, altmış yaşındaki vatandaşlarımızın üzerindekilerin hepsi aşılarını e, olsunlar. Devletimiz bu yönde oldukça başarılı. Dünyada örnek gösterilecek devletlerden bir tanesiyiz. Biz bu meyanda da sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Canla baş.